Kardeşim yakına girersen yanarsın. Bak bunun göbek adı yakına giren yanar.
Dinlen.
Fena değil.
Düşman yer.
Oo.
Cypher silindi.
Makine Hilmi karşınızda.
Sıkalım savaşı. Isınma zamanı.
Hilmi. Hilmi ikinci indirdi. Makina Hilmi.
Ezip geçiyor.
Makina Hilmi diyorum ya sana.
On öldü.
Güzel. Daha güzel. Bulalım hemen şuradan iki tane kill Hilmi. Güzel Hilmi. Helal Hilmi. Herkese selam. Hoş geldiniz. Ben CombatRy. Bugün yeni gelen skinleri inceleyeceğiz ve Ghost'ta Spectre'yi alıp oyun içerisinde bölüm başında deneyeceğiz. Zaten klasiktir. Yeni skinler geldiyse bilirsiniz arkadaşlar. Burada bir test olur. Ee, neyle başlamak istediğime emin değilim ama galiba Spectre'yle başlayacağım. Evet, Spectre'yle başlayacağım. Bıçak böyle. Ya zaten bunları aslında çok fazla göstermek istemiyorum ama yine de belki bilmeyenler varsa aranızda gösterebilirim. Yani şöyle böyle çok fazla tercih etmem dostlar açıkçası. Çünkü standart bıçağın biraz şekilli şukulu hali gibi. Ama animasyonlu hali fena durmuyor. O birazcık renk katıyor. Animasyonsuz hali muhtemelen biraz cacık duruyordur. Yani öyle tahmin ediyorum. Spectre okey. Ghost okey. Ghost, Ghost'u beğendim. En beğendiğim Ghost açıkçası. Çünkü çok <laughs> farklı olmuş ve böyle mermiyi sanki sektirmeyecek gibi hava veriyor silah nedense. Bana öyle geldi. Ee, Mar Bucky, yani Bucky nerf yediği için çok da şey yapmamak lazım ama ha bir de Marshall var. O da böyle. O da fena değil aslında. Marshall kullanmıyorum biliyorsunuz. Şimdi bu arada ilerleyen dakikalarda çekiliş olacak. Haberiniz olsun. Atlamayın derim. Aman ha aman atlamayın. İlk maçımızı buldu. Spectre'yle bir, birazcık zor olacak ama göreceğiz bakalım. Bu arada yükseltmiyorum silahları biliyorsunuz. Arkadaşlar görünüşü bu şekilde. Tam olarak böyle bir görünüşe sahip silah. Bence oldukça güzel bu arada. Nice. İyi vurduk ha. Bunu alayım. Bana lazım olacak. Mikrofonu da yalnız direkt gittim ama. Üzgünüm mikrofon. Hoş gel. Hoş geldin. Altında biri var. Çıkacak bence o merdiven. Çıkmadı mı? yedi kill bence fena değil ya başlangıç için.
Onları kendi günahlarında boğacağız.
Hadi let's go. Birazcık daha odaklı oynayabiliriz. Skin bayağı hoşuma gitti Spectre'de bu arada.
Savaş. Birlikte.
Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hani bazılarını çok beğenmedim ama Spectre'de gerçekten beğendim arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Yok edildi.
Cypher silindi. İyi denemeydi.
Oy. İyi vurdum ha bu arada onu. Altına bile öldü mü? Aa, yanında da biri varmış. Kafaya tek atmıyor falan ama yakından gerçekten çok sıkıntı çıkartan bir silah. Sadece uzak mesafeye çok fazla girmemek gerekiyor savaşta, çatışmalarda. Ama şu an ölüm başında olduğumuz için istediğimiz gibi girebiliriz tabii. O sorun değil. Ranked atmıyoruz zaten. Hayır! Ya öl var ya, onun doğduğunu görünce dedim ki kesinlikle öldüm arkadaşlar. O kadar farkındaydım ki. Seni salacağım. <clears throat> Adam inatla beklemiş. Anla ki. Aa, yavaş. Benim silahım tek atmıyor diye artistik yapmayın bana. Ege Asra. Ona da tek attım. Ne o? Üçüncü oldu bu. Kafa atıp öldüremediğim. Ama sen ne? Ben öldürecektim onu. Tam da ama sen öldün demeye hazırdım biliyor musunuz? Enti. Mermi. Oo, leş gibi mermi attık arkadaşlar. Kardeşim yakına girersen yanarsın. Bak bunun göbek adı yakına giren yanar. Uzağa giren de yanar ama bizim için uzağa giren yanar. Karşı takım için değil. Ben buradan hayatta çıkmam. Çıkarsam öleceğim ona. Ha, burada adam var.
Biri öldü.
Adam şu an kafayı yiyor. Ne yapıyor lan burada bu diyor. Uzak savaşına giremedim. Orada bekledim ben de o yüzden. Ne yapalım? Kızma.
İyi savaştı.
Ay. Nasıl yani? Öldün mü? doksan dokuzuncu kafa atışım arkadaşlar. Arkasına dön. Tek attı gitti. Vallahi Astra tek attı gitti.
Rakip öldürüldü.
<laughs> Beni burada başlatma ya. Bak bu haritanın var ya, bu noktasını hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Aa, A F K var. Bu noktayı artık çok seviyorum.
Silindi.
Bayağı seviyorum. Onunla savaşa girmeye değmez. Buradan biri geliyor. Onunla değer. Yetişmeyecek o mermi oradan oraya. Saldım onu arkadaşlar.
Dinlen.
Fena değil. Oo.
Düşman yerde.
Hayır.
Cypher silindi. Omen öldü. Sky öldürüldü.
Oynadık ha. Şaka maka var ya. Eğer Spectre'yle oynamasam birinci olurmuşum bu arada. Çok rahat olurmuşum hem de. Ama olsun.
Ezip geçiyor.
Bizim konseptimiz Spectre üzerine şu anda. Niye kimse yok? Şaka yapıyor. Combat yükleniyor. Combat sinirlendi diyen var. Sinirlenmedim.
On öldürme kaldı.
Ah! Lan Breach beni bırakaydın da onu vuraydım. O güzel yerde doğdum aslında. Ya bu A W P'li deli beni buluyor sürekli. Ha, ya böyle gelirsen önünde doğru. Oh be, şunu vurdum ya içim rahatladı. Altında bile.
Beş öldürme kaldı.
Duydum ki onu.
Üçü yerde. Düşman silindi. Ezip geçiyor.
Bir tık odaklandım orada bu arada. Fark ettiniz mi?
Jet indirildi. Bir öldürme kaldı.
Silindi.
Bayağı güzeldi. Ufak bir ara verdim. Çekilişten bahsedeceğim. Çekilişimiz var. İlk defa çekiliş yapıyorum ee, bu kanalda. Heyecanlandım bir tık. Arkadaşlar ortalama beş ila on kişi arasında V P çekilişi yapacağım. Ya aslında yeni gelen seti bir kişiye hediye etmek yerine bölmek istedim. Bölüp böyle dağıtmak istedim. Katılım sayısına göre ayarlayacağım. Yapmanız gereken tek şey e, öncelikle açıklama kısmındaki linkten siteye kayıt olmanız. Sonrasında burada bir referans numarası var. Bunu ve Discord adınızı yorumlara bırakmanız yeterli olacak arkadaşlar. Ondan sonrası çekiliş sitesinden çekiliş yapıp kazananlara Discord üzerinden atacağım kodlarını. Bunun dışında, bunun yanı sıra eğer V P alacaksanız bu siteden almanızı tavsiye ederim. Kayıt olduğunuz gibi aynı şekilde kullanmaya da başlayabilirsiniz. Ben burayı kullanıyorum. Ee, bu arada o linkten kayıt olduğunuz sürece sizlere daha da fazla çekilişler yapabileceğim. Ee, sitede böyle bakiye yenilendikçe ben de bunları çekilişleri kullanmak istiyorum. Biraz beni heyecanlandırıyordu aslında bu durum. Çünkü çekilişler de yapmak istiyorum böyle elimden geldiğince. İlk çekiliş bu oldu. Dediğim gibi siteyi de kullanabilirsiniz. Yani çok basit bir mantığı var. Burada zaten ne kadar Valorant Point verdiği yazıyor. Bir de bonus veriyor arkadaşlar. Alışverişinizin yüzde ikisi kadar ne kadar alırsanız bonus veriyor. Bonusa da yine ücretsiz V P alabiliyorsunuz. Mesela dört yüz point yazıyor. Sepete ekle diyorsunuz. Alışveriş tamamla diyorsunuz. Onaylıyorum diyorsunuz. Size kodu veriyor burada. Kodu kopyalıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz. Direkt şuradaki kod yazma yerine yapıştır diyorsunuz. V P'niz geliyor. Basit bir kullanım var. E, fiyatı da ortalama aslında ideal standart fiyatında. Bonus olduğu için uyguna da gelebiliyor biraz. Sorularınız varsa Discord'dan mesaj atabilirsiniz tabii ki de. Şimdi oyundan devam edelim. Çekilişe katılmayı unutmayın. Dediğim gibi referans numarası ve Discord I D'niz yeterli. Kayıt linki açıklama kısmında. Makine Hilmi karşınızda.
Kalın savaşı. Isınma zamanı.
Hilmi'yi aldım. Hilmi birinci A F K'yi indirdi. Hilmi. Hilmi ikinciyi indirdi. Makina Hilmi. Sa Sadece Hilmi'yi izleyin. Ötesi değil. Oy. Hilmi diyorum ya arkadaşlar. Arkadaşlar şu an böyle şov yaparsam böyle adamı göremem sonra. Ay. Atladım. Aldım canı. Çıktım. Nice. Makine Hilmi. Birden sarıyı vurmadık mı? Arkamdan gelmiş. Unlucky. Helal lan Hilmi. Ya silahın adını Hilmi koyduk arkadaşlar. Şaka gibi. İzleyiciler arasında adı Hilmi olan varsa kusura bakmasın. Bir garip olmuş olabilir şu anda. Aklıma Hilmi adı geldi. Nedense Hilmi'yi benzettim. Bir tek buna şu anda. Of. Of. Kötüydü ama olsun.
Ezip geçiyor.
Makine Hilmi diyorum ya sana. Orada oraya nasıl vurayım ben o adamı? Direkt sal. yüz otuz yedi. Böyle durumlarda direkt salın arkadaşlar, uzak mesafeyi, uğraşmayın hiç.
Çok geç.
Fenayım ha.
Üçü gitti.
Aa, gitmedi kafasına. N T on dört. Fena değil, on dört kili iyi. Yani Hilmi ile oynuyoruz. Hilmi'ye rağmen iyi. yüz. Lan bir de kafaya tek keseler var ya arkadaşlar, siz düşünün o zaman neler yapacak bak bu Hilmi. Ya bir de şu Astra'yı vursun diyecektim. Kafa attı adam bana. Başkası vurdu beni. Altımda. Duydum. Güzel. Temiz temiz. Altımda. Üstümde. Nice. Atladım. Hilmi. Vur oğlum. Ah be, direkt kafa yedik ya. O değil de sadece Ghost'la şu an on sekiz kill arkadaşlar, gayet iyi. Ne bu, on dokuz mu oldu? Astra ya. Kafana gitmedi o mermi var ya. İyi kurtardın ha. <laughs> Bu sefer gitti. Ay. Ya! Vuramadım. yirmi bir. yirmi bir kill. Okey. Yine arkadan vuruyorsun ve gelmiyorsun buradan, öyle mi? Aha, kafa attım. Bir kör olduk ama. Mesafe uzun arkadaşlar, ne yapayım? Olur öyle. Aa! seksen. Ben niye öldüm de böyle kafaya tek yemediklerine aa diye tepki veriyorum? Bu silah zaten kafaya tek atmıyor ki. Neden şaşırıyorum? Şaşırma Cenk. Kendi kendime konuşuyorum. Delirdim. yirmi beş kill.
yüz on üç kafaya tek yemedi. Anluşko.
Tam kafadan.
On öldürme kaldı.
Güzel. Daha güzel. Fenasal. Hilmi yap oğlum şovunu. Bulalım hemen şuradan iki tane kill Hilmi. Güzel Hilmi. Helal Hilmi. Enti, enti, enti gayet güzel. otuz bir kill. Çok iyi. otuz üç, otuz dört, otuz beşe giderse daha uy. Nice oğlum. Ah be, ben dedim canını azaltır oradan çıkıp onu vururum arkadaşlar da yemedi, yemedi, yemedi.
Beş öldürme kaldı.
Ne yazık ki yemedi.
Boş beleş.
Nasıl yani? otuz beş yapmam lazım. Bir tane daha. Bir. Çok değil. Gelin biriniz bana ölün çabuk. Biri burada. Hayır. Bir tane daha. otuz beş demem lazım.
Bir öldürme kaldı.
Alo. Sağ ol. Gerçekten thank you so much. Güzel. otuz beş kill. Hilmi'den bu kadar arkadaşlar. Hilmi elinden geleni yaptı. Elim ağrıdı ya. Ghost'ta bence fena oynamadık. Güzel Ghost. Ghost'u beğendim. Mermiler gidiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Dediğim gibi dostlar, ee, kayıt olduktan sonra oradaki referans numaranızı bir de Discord adınızı I D'nizle birlikte atmanız yeterli. Kazananlara çünkü Discord üzerinden mesaj atacağım. Görüşürüz.